Zıp zıp Deniz. <laughs> Gel hadi bakalım. Zıplaya zıplaya gel. Dön şimdi on rakamının üzerinde. Evet şimdi ondan hangi rakama atlayacaksın? Hadi gel bakalım Denizciğim. Ondan hangi rakama atlayacaksın? Atlaya atlaya gel hadi.
Dokuz, yedi,
Evet. <laughs> Evet.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet, doğru atladık. Deniz zıp zıpla sayıların üstünden gidiyor. Hadi bakalım başla. <laughs> Altıya atladı ya. Birden altıya atladı Deniz. İnanmıyorum. Çok güçlü zıpladın. Zıpla bakalım. Hiç durmadan zıpla. <laughs> Evet.
Wow! Altıdan dörte atladım.
Evet, çok güzel oldu.
İki atladım.
Devam et. <laughs> Wow, çok iyisin.
Wow!
Ha, düşüyordun. Zıplayan bir <laughs> Deniz. Çok iyiydin. Çok iyi geldin. Devam et. Devam et. Wow. Güçlü atlıyorsun. Evet öyle oluyorsun. Pat diye gidiyorsun. Devam et. Aa, düşeceksin. <laughs> Dengedeydin. Aferin.
Dedim,
Kaça?
dedim götü attım.
Haydi bakalım gelebilecek misin dörde? Wow, geldi. İnanmıyorum.